ChatGPT ile yapılan tüm konuşmaların Google dizinine eklendiği tespit edildi. Bu durum her konuda ChatGPT'yi kullanan, hatta kişisel sorunlarını bile uygulama üzerinden çözmeye çalışan kullanıcıların mahremiyetinin tartışılmasına ve uygulama ile kurulan ilişkinin sorgulanmasına yol açtı. Dünyanın en popüler üretken yapay zeka aracı ChatGPT geçtiğimiz günlerde dikkat çeken bir olayla gündem oldu. Bazı kullanıcılar ChatGPT ile yapılan sohbetlerin Google dizinine eklendiğini tespit etti. Bu durum en temelinde kullanıcı gizliliğini risk altına alırken ChatGPT ile yapılan bir konuşmanın başka kullanıcıların eline geçme riskini de doğurdu. ChatGPT ile yaptığınız bir konuşmayı başka bir kullanıcı ile paylaşmak istediğinizde bunun için bir bağlantı oluşturuluyor. Bu bağlantı ise Google dizinine ekleniyordu. Böylece dileyen herkes konu araması yaparak o konuyla ilgili tüm ChatGPT konuşmalarına kolayca erişebiliyordu. Yapılan incelemelerde yetmiş binden fazla ChatGPT sohbetinin aslında herkese açık olduğu, bazı şirketlere ait hassas bilgilerin de bu sohbetler içerisinde olduğu tespit edildi. Şirket tarafından yapılan açıklamada ChatGPT'nin paylaşılmış sohbetleri herkese açık hale getiren özelliğinin bir hata olmadığı belirtildi. OpenAI konuyla ilgili ufak bir test çalışması yapmak istediği için böyle bir durumun yaşandığını açıkladı. Şirket eleştirilen bu özelliği kapattığını duyursa da kullanıcılar tam anlamıyla ikna olmuş değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.